Kıymetli Eskişehirliler, beraber çalışmaktan her zaman onur ve gurur duyduğum sağlık ve sosyal hizmet çalışanları. Bugün iki yıl önümüzdeki yapılacak olan toplu sözleşmenin on günlerdir sahada, meydanda vatandaşlarımıza sağlık çalışanlarının düşmüş olduğu durumu anlatarak geçiriyoruz. Sendikacılığın en temel hakkı olan meydanlarda birebir giderek Ankara'da son yirmi yılın en büyük memur eylemini gerçekleştirmiş bir Memur Sen ailesinin fertleriyiz. Bugün bütün memurların yaşamış olduğu ev kiralarının memur maaşına eşitlendiği bir dönemden geçiyoruz. Son iki yıldır ülkemizin yaşamış olduğu yüksek enflasyon alım gücümüzü düşürmüş, çocuklarımıza gelecek korkusu yaşatmaya başlamıştır. Ancak Türkiye'deki tek sorunun sadece devlet memurlarıymış gibi gösterilmesi, troll hesaplardan devlet memurlarının sanki çok yüksek fiyatlara çalışıyormuş gibi gösterilmesi, Türkiye'nin ekonomik krizinin önündeki en büyük engelin devlet memuruymuş gibi göstergesini sosyal medyadan, troll hesaplardan izliyoruz. Biz bugün toplanma amacımız şu. Ayın on beşinde aldığımız maaşı on altısına yetiremiyoruz. Hesabımıza giren parayı aynı gün transferlerle, kredilerle, ödemelerle çocuklarımıza yatırarak paramızı bitiriyoruz. Bugün yıllarca çocukları okuyanlar için meslek sahibi olsun diye koşturduğumuz bütün meslek grupları için ebesinden hemşiresine, sosyoloğundan fizyoterapistine, A T T'sinden paramedine, radyolojiden laboratuvarına, sağlık ve sosyal alan, hizmet alanında çalışan bütün emekçi kardeşlerim adına yıllarca okul okuyup K P S S sınavına girip alın teri dökmüş insanlar için normal şartlarda yaşaması için gerekli olan fiyatı çok gören siyasi zümreye şunu söylüyoruz buradan. Biz devlet memurları olarak geçinemiyoruz. Biz devlet memurları olarak hesap uzmanı olduk. Artık ayın sonunu getiremiyoruz. Öncelikle değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, bugün şunu şuradan size belirtmek istiyorum.
Sosyal medya klavyesinden memuru ayrıştırmaya çalışan sendikamsı yapılara sesleniyorum. Bugün Eskişehir'de sendikanız, siyasi görüşünüz ne olursa olsun ev kirası herkes için aynı. Hangi sendikaya üye olursanız olun hayat pahalılığı herkes için aynı. Burada ben başta olmak üzere emekli olduğumuzda emekli maaşımızın çarpanı herkes için aynı. Kimseye fazla para vermiyorlar. Bugün sosyal medyada bu hastanede bile görev yapan, yazdığı yazının nereye gittiğini bilmeyen, yapılan eylemleri küçültmeye çalışan, sahaya çıkmayan, bugün ben eylem yapayım ama işe gelmeyeyim, iş bırakayım ama sizler meydanda konuşun, ben oturduğum yerden destek vereyim diyen sendikamsı yapının üyelerine sesleniyorum. Bugün bu şehirde görev yapan sekiz bin beş yüz tane sağlık çalışanı aynı sosyal haklarla yönetiliyor. Hepimiz için hayat pahalılığı var. Bugün emekli memurlarımız için yirmi yedi bin lira emekli maaş alan otuz beş yıl hizmet yapmış Ayşe ebemiz var. otuz beş yıl hizmet vermiş öğretmenimiz otuz üç bin lira emekli maaş alıyor. Bugün göreviniz, makamınız ne olursa olsun doğruları söylemek sizi karşıt yapmaz, dik duruş göstergesi yapmaz, sizi karşıt yapmaz. Bugün ben bütün memurlar adına sekiz bin beş yüz kişinin geçinemediğini haykırıyorum. Bizim yazdıklarımızın, bizim dile getirdiklerimizin onda birini dahi söyleyemeyenler kapalı kapılar ardında, servislerde, ameliyathanelerde, fizik tedavi merkezlerine gidip siyasetsiz sendika diyerek başlayıp hükümetle karşı karşıya cümleler kuruyorlar. Buradaki Eskişehir'deki sekiz bin beş yüz sağlık çalışanından bir kişi çıkıp şunu diyemez. Bizim yüz beş tane temsilcimiz var, hiç kimse siyaset yapmaz. Bütün insanlarımız, bütün inanç kardeşlerimiz Türkiye'de Kürdü, Çerkezi, Lazı, Türkmeni, Yörüğü seksen bir iline gidin, sadece Sağlık Sen'in masasında tek masaya oturabilirsiniz. İdeoloji olarak on dört yıldır bu görevi yapıyorum. on dört yıldır bütün memurların doğrularını dile getirmeye çalışıyorum. on dört yıldır çekilen ekonomik gerekçenin, büyüyen Türkiye'nin, sağlıkta değişimin, sağlıkta dönüşümün mimarları sağlık çalışanları olduğunu dile getiriyoruz. Bugün hiçbir yerde cümle kuramamış, üç tane beş tanesi üyesi olanlara hani bir deyim var ya, bekara boşanmak kolay, istediğini söyleyebilir. O deyimin karşılığında bugün Sağlık Sen olarak yıllardır alınamayan bir hakka imza atıyoruz. Gece tazminatı dediğimiz, hayalini kurduğumuz, nöbetlerde karşılığını alamadığımız bir tazminat bugün sabah itibariyle Genel Başkanımız tarafından imza altında alınmıştır.
Buradan daha bitmedi. Her dönemde biliyorsunuz eczacı kardeşlerimizin hakkını aldık. Sağlık lisansiyer çarpanı olarak eczacılarımızın döner sermayesi fizyoterapist kardeşime göre, sosyoloğa göre, diyetisyene göre, yani ez cümle sağlık lisansiyeri olan arkadaşlara göre dört beş bin lira fark vardı. Bugün sosyolog aramızda varsa hastaneden buradaki eyleme katılmayan sosyolog kardeşim, senin hakkını da kazandık. Diyetisyen kardeşim, senin hakkını da kazandık bugün. Fizyoterapist kardeşim, sağlık çalışanı eylemde iş bıraktığında bilgisayar kapatmayla olmuyor. Ayşe hemşire işi yapmadığında bir başka hemşire onun yerine çalışıyor. Biz tapu dairesinde memur değiliz. Biz karayollarında çalışmıyoruz. Biz vergi dairesi memuru gibi bilgisayarı kapattığımızda işlemimiz bitmiyor. yedi yirmi dört çalışan bir sağlık kuruluşunda işlerinizi bırakın, yetkili sendika eylem yapamıyor diyenlere Ankara'da kırk bin insanı topladık, on tane mesaj attık, iki tane babayiğit doktor geldi eylem için. Birçok arkadaşım, başkanım gönüllerimiz bir, yanınızdayız, İş bırakalım ama işe gitmeyelim, hadi Ankara'ya dediğimizde gelemeyen sağlık çalışanı, fizyoterapist, diyetisyen, psikolog, sizin haklarınızı da kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık sağlık lisansiyeri bugün açıklaması yapılacak. Sağlık lisansiyeri kapsamında hakları artık eczacılar gibi ödemeleri fazla olacak. Taban ödeme ile ilgili müjde veriyoruz. Taban ödemelerle ilgili sözleşmemizi imzaladık. Sağlık çalışanı diğer devlet memurları gibi değil. Biz pandemide, selde, depremde, pandemi döneminde annesini babasını hastane acillerine bırakıp kaçanları biliyoruz. Asansörlere sağlık çalışanları giremez yazanları biliyoruz. Ölüm korkusu yaşayıp sağlık çalışanına öcü gibi yaklaşanları biliyoruz. Biz bu toplumun mayasıyız. Eğer ki buradan bürokratlara sesleniyorum. Sağlık çalışanı eylem yapsın, sağlık müdürü koltuğunda bir gün oturamaz. Burada biz hayatı durdururuz. Ama biz devletimiz için, milletimiz için, buraya hizmet almaya gelen vatandaş için vicdanlarımızla çalışıyoruz. Hatay'a deprem zamanında gittiğimizde aynı anda depremi yaşayan depremzede sağlık çalışanı ailesini çocuğunu düşünmeden öncelikle depremzedenin durumu için mücadele veriyor. Sonra işini bırakıyor, kendi evinin yıkıldığını görüyor. Kendi çocuğunun depremzede olduğunu görüyor. Biz bu toplumun mayasıyız. Buradan yanlış algıyla bütün sağlık çalışan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bugün Sağlık Sen on bir iş kolunda sadece hükümetle mutabakat kısmını biz imzaladık. Biz kendi isteklerimizi, bugün bir sağlık çalışanın, gel kardeşim böyle, formalı birisi Emine sen gel.
Bir hemşirenin giymiş olduğu bir önlük şu anda iki bin üç bin T L. Bugün itibariyle Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanının cerrahi elbisesini en az üç takım olmak üzere vermeyi kabul etti ve mutabakatı imzaladık. on bir iş kolunu sadece sağlık alanında bir yıldır yapmış olduğumuz çalıştaylarla Ebelik Meslek Kanunu, şimdi yapacağımız Ankara Üniversitesi ile Hemşirelik Meslek Kanunu tek tek yaparak bir yıldır her çalışanın isteğiyle ilgili çalışma yapıyoruz. Sendikacılık sadece siyah beyaz değil. Eğer bugün bu zamdan gerçekten ben memnunum diyen varsa, siyasi hesaplaşacaksa siyaset sandığı koyduğu gün burada oy veren varsa vermesin kardeşim. Sağlık Sen'in kimsenin siyasi iradesine, kimsenin siyasi görüşüne karşıtlığı, yandaşlığı yok. Herkes kendinden mesul. Burada eğer ki biz tam bir aydır meydanda, sahada, poliklinikte şunu anlatıyoruz. Bizim hayatımız son iki yılda aldığımız maaşlara göre yüzde seksen erime var. Artık alım gücümüz yok. Alım gücümüz düşmüş. Sabah çocuklarına harçlık verecek olan anne baba düşünüyor. Günlük çocuğuna yirmi T L verirken artık iki yüz T L ile devletin milli eğitimindeki kantininden tost alamıyor bizim çocuklarımız. Bugün meyve suyu bile otuz beş T L olmuş. Bugün bize bin T L'lik bir seyyanen zamdan bahsediliyor. seksen dört milyon kişiyi bir milyon kişinin rahat yaşaması için benim kalbim bir sendika başkanı olarak el vermiyor. Ben bir aydır bütün memurların aldığı zammı yetersiz buluyorum. Hala buna rağmen konuşan, masa başından klavyeden kahramanlık yapan sendikamsı yapılar ve temsilcilerine sesleniyorum. Biz yandaşız, biz hükümet tarafındayız, biz sarıyız. Ya biz burada yırtınıyoruz, sizler nerelerdesiniz? İşte meydan, işte söylem, siz neredesiniz? on dört yıldır bu görevi yapıyorum. Doğrudan şaşmadık, doğruyu söylemekten vazgeçmedik. Bu hastanenin eski halini bilenler bilir. Ben sendika başkanı olduğumda doktor farklı yemekhanede farklı menüden yemek yiyordu. Bizim sağlık çalışanımız farklı menüden farklı yemek yiyordu. Bu sendikada biz başkan olasıya kadar idarelere girerken güvenlik görevlisine geçemiyorlardı. Sağlık çalışanlar için her kapıyı yıktık. Bugün bütün sağlık çalışanları promosyonları bekliyor. Bugüne kadar Sağlık Sen masaya gelesiye kadar promosyonlar sağlık müdürünün altındaki arabaydı, kullandığı cep telefonuydu, tatile gittiği şirketti. Ama artık promosyonları hak eden sağlık ordusuna adam gibi dağıttırıyoruz. Hak eden hak ettiğini alıyor. Ama neyle? Mücadeleyle. Şimdi bu kadar iyilik yapmışken Sağlık çalışanlarının nereden geldiğini, dinlenme odasının olmadığını, konuşma hakkının olmadığını, bugün dilekçe bile verecekse bir rahatsızlıkla ilgili idareci imzalamadan dilekçe verilemediğini, bugün bütün sosyal medyada bizler yazarken ücretsiz izin alacağım, anneme babama bakmam gerekiyor, eşimle sorunum var, hemşirelik yapmakta zorlanıyorum diyen insana bile personel yok, ücretsiz izin veremem denen idareye karşı sadece Sağlık Sen konuşuyor. Nerede bizim o atıp tutup mangalda kül bırakmayan diğer arkadaşlar? Biz yandaşız ya, biz konuşmuyoruz ya, biz mahkemeye vermiyoruz ya. Bizden başka sahada kimse yok arkadaşlar. Bütün memurlar birlik ve beraberlik olması lazım. Buradaki birazdan bütün Eskişehir'de hepinizin önüne şu gelebilir. Sağlık Sen anlaşmış. Sağlık Sen iş kolundaki gece tazminatı için anlaştı. Sağlık Sen kıyafet için anlaştı. Sağlık Sen bütün sağlık lisansiyelerin hakları için yüksek döner sermaye alsın diye imza attı. Sağlık Sen sadece diğer sağlık alanlarını imzaladı ama buradan karşıdaki provokatörlük yapanlara sesleniyorum. Biz zam için anlaşma yapmadık. Sosyal haklar için anlaştık. Buradaki bütün arkadaşlarım birazdan çıktığınızda buraya gelemeyenler için doğruyu söylemek ve doğruyu anlatmak hepinizin hakkı. Biz birazdan sosyal medyadan paylaşım yapmaya başlayacağız. Kazandıklarımızı anlatacağız. Ama buradan bütün hükümet yetkililerine, milletvekillerine, hangi partili olursa olsun il başkanlarına, sokakta TÜİK'in yanlış hesaplarına rağmen çıkarttığı yüzde kırk bir Ağustos zammına rağmen sağlık çalışanı kira zammı kadar bile zam teklif edilmiyor. Bütün memurlar, polisi, askeri, astsubayı, uzman çavuşu, öğretmeni, vergi dairesindeki, tapudaki hayat pahalılığının yüzde seksen olduğu bir ülkede kimse yüzde onluk bir zam teklifini kabul etmez. Eğer ki büyüyen bir Türkiye varsa, güçlü bir Türkiye varsa, Türkiye yüzyılı deniyorsa buradaki devletin temsilcileri, memurların hakkı da güçlü Türkiye'ye göre verilmelidir. Bu cümleleri kuramayacakları meydanlara çağırıyoruz. Ben buradan küçük algılarla bu kardeşiniz olarak hastane müdürüyle aynı maaş alıyorum. Bodrum burada. Kaç defa başka sendikanın üyeleri özür dilemek zorunda kaldılar. Küçük algılarla yok sendikacılar fazla para alıyor, çok şey alıyor, maaşları çok yüksek. Bugün idari kadroda olan arkadaşlardan daha düşük ücret alıyoruz biz. Bununla ilgili spekülasyon yapan bütün çerçevelere sesleniyorum. Bizim sağlık ordumuzun enerjisi yok, motivasyonu yok. Hastanelere gelirken geri geri geliyoruz. Mutlu olmayan bir kişi sağlık hizmeti veremez. Eğer ki iki bin ikide başlayıp kuyrukları bitiren, hastanenin bu şekilde modern olmasını sağlayan cihazlar değil, binalar değil. Buradaki sağlık ordusunun görmüş olduğunuz insanların eseriyle insanlar burada hizmet alıyor. Buradaki başarı sağlık ordusunun başarısı.
Biz her kulvarda şunu dile getiriyoruz. Sağlık çalışanları olarak buradan işçi kardeşlerimiz var. İşçiyle aşık attığımız falan söyleniyor. Değerli kardeşlerim, bugün evinize fayans ustası çağırıyorsunuz, yevmiyesine iki bin lira istiyor. İnşaat ustası çağırıyorsunuz, elektrikçi çağırıyorsunuz, üç bin lira, dört bin lira rakamlar konuşuluyor. Bizi gece işe çağırıp yüz on yedi lirayı reva gören sistemdeki bürokratlara sesleniyoruz. Hepiniz o koltuklardan emekli olmayacaksınız. Buradaki sağlık ordusu, burada yapılan eylem kendisini kapalı kapılar ardında üst düzey gösterenlerin hakkı içinde, emekliliği içinde mücadele ediyoruz. Bugün sokağa çıktığında alışveriş yapamayan emekli öğretmen için de burada koşturuyoruz. Emekli hemşire için de koşturuyoruz. Bizim bütün meslek grupları için şunu söylüyoruz. Biz geçinemiyoruz. Bütün vatandaşlara çok para alıyormuş imajı oluşturanlara, bu hastanede günlük bin tane hasta bakmamıza rağmen o bin hastanın performansından en düşük ücreti aldığımızı beyan etmek için bugün buradayız. Eğer ki bu siyasi irade yapmış olduğu yanlışta ısrar ederse çok yakındır işçi memur, doktor hemşire kavgası çıkmak için. Bir tarafta doktor kendisi yazmış olduğu reçete üzerinden hastayla ilgili tedavi yazıyor ve hastayla sadece on beş dakika görüşüyor. Ama benim hemşirem, benim ebem, benim sağlıkçı kardeşim yirmi dört saat boyunca o hastanın tedavisini gerçekleştiriyor. Bir tanesine on verip bir tanesine bir vermeyle siz çalışma barışını sağlayamazsınız. Eskişehir Sağlık Sen ailesi olarak beş bin iki yüz üyenin sekiz bin beş yüz sağlık çalışanının temsilcisiyiz. Hiçbir insanımızı öteki görmedik. Ama bugünden sonra idareci de olsa, boş konuşan sağlık çalışanı da olsa ya gelecek buradaki haksızlığa destek verecek ya da boş konuşmayı kesecek. Biz burada on gündür eylem yapıyoruz. Meydanda vatandaşımıza diyoruz ki biz geçinemiyoruz. Oradaki eylemi bile oturmayla bir şey olmaz. Kardeşim, Ankara'ya herkesi davet ettik. Bedava otobüs tahsis ettik. Yemeğini verdik, suyunu verdik. Sen mücadele için yoksan işçinin aldığı paraya la demeyeceksin. Emek veren, alın teri döken, mücadele edenin kazandığı bir sistemden bahsediyoruz.
Sosyal medyada buradan bütün sağlık çalışanlarına, memurlarına söylüyorum. Bugün asgari ücretin yirmi iki bin lira, emekli bağ kurulunun on dört bin lira aldığı yerde biz sadece şunu söyleyeceğiz. Yıllarca okuduk, yıllarca alın teri döktük, emek verdik, doktor olduk, hemşire olduk, fizyoterapist olduk, paramedik olduk, sosyolog olduk. Biz artık devletin temsilcisi olduk. Ama bize görülen, reva görülen maaş Avrupa'daki meslektaşlarımıza göre beşte biri. Bugün iki bin yirmi dört yılında bir doktorumuzun ortalama maaşı dünya standartlarına göre altı bin yedi bin euroyu bulurken şu an en iyi doktorumuzun aldığı maaş üç bin euroya tekamül ediyor. Bizim ebemiz, hemşiremiz, A T T'miz, paramediğimiz, sosyal çalışmamız, çalışmacımız, Aile Sosyal Hizmet Bakanlığı'nda çalışanlarımızın maaşı bin euroya tahammül ediyor. Avrupa'daki meslektaşları bunun tam dört katı kazanıyor. Sayın Sağlık Bakanı'nın kendi tespiti var resmiyette. Bizim hemşiremiz